Şerit değişikliği yapmadan önce şuna dikkat ediyorum. Aynada gördüğüm orta şeritteki araç benden hızlı mı değil mi? Yani benle arasındaki mesafe azalıyor mu artıyor mu? Bakın ortada gördüğüm bu ticari araçla mesafe hiç azalmıyor. Hala aynı mesafede görüyorum. Ama araya başka bir araba sızdı. Onun geçmesini bekliyorum. Sola sinyalimi verdim. Gazdan hiç ayağımı çekmeden aynı tempoda yavaşça kayarak direksiyonu hiç çevirmeden şerit değişikliğini yapıyorum. Şimdi sağ aynaya bakıyorum. Bir tane araç var ve benden hızlı. Yani mesafesi giderek azalıyor, yaklaşıyor. Bekliyorum. Bunun için şerit değiştirmiyorum. Tekrar bir kontrol ettim. Ben hızlanıyorum. Onunla aramdaki mesafe artıyor, görüyorsunuz. Sağa doğru yavaşça direksiyonu çok az eğerek, çok az eğerek şerit değiştirdim. Tekrar önüme bakıyorum. Yine sol aynadaki araç, demin sağ aynadaki araç, bakın hızlanıyor, mesafeyi daralttı ve beni geçti. Arkada bir tane daha araç var ama o bana doğru yaklaşmıyor. Şimdi benim hızım biraz düştü ve bana doğru yaklaşmaya başladı. Bakın yaklaşıyor. Artık bu aşamadan sonra şerit değiştiremem. Onun geçmesini bekliyorum. Hedefim onun arkasına girmek. Tekrar önüme bakıyorum tabii bu süreçte. Aynaya bakarak gitmiyorum. Bunu unutmayın arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi sol aynaya baktım. Zaten menzilde yakında hiçbir araç yok. Sola sinyali verdim. Direksiyonu bakın. Bir milim eğdim. Yavaş yavaş şerit değiştirdim. Direksiyonu hemen topladım. Yani direksiyonu şöyle çevirerek şerit değiştirmiyorum arkadaşlar. Buna dikkat edin. Sağ aynada motor benden gayet hızlı ve beni geçti. Tekrar bakıyorum. Şimdi sol aynada bir araç var. Ama uzakta ve giderek yaklaşıyor bakın. Giderek yaklaşıyor olması benden hızlı olduğu anlamına gelir. Haliyle o şeride geçemem. Şu an sol şeritteki araçların hepsi giderek yaklaşıyorlar. Yani aramızdaki mesafe giderek azalıyor. Bunların hepsi benden hızlı olduğu için sol şeride geçemiyorum. Yani özetle şunu demek istiyorum arkadaşlar. Şerit değiştireceğiniz zamanlarda aynada gördüğünüz araç mesafeyi azaltıyor mu azaltmıyor mu buna bakın. Mesafeyi azaltıyorsa ya hızlanın önünüz müsaitse ya da o aracın geçmesini bekleyip onun arkasına girmek için tekrar kontrol yapın. Eğer aynada gördüğünüz araç mesafeyi azaltmıyorsa ve aynı mesafeyi koruyorsa, hatta mesafe artıyorsa bu siz daha hızlı gidiyorsunuz demektir ya da en azından onunla aynı hızda gidiyorsunuz demektir. Rahatlıkla şerit değiştirebilirsiniz. Yani arkadaki araç uzak mı yakın mı hocam bunu anlayamıyorum. Arkadaki aracın mesafesi ne kadar bunu anlayamıyorum demek yerine arkadaki araç mesafeyi azaltıyor mu azaltmıyor mu bunu anlamamız yeterli. Bu şerit değiştirmeniz konusunda size yeterli olacaktır. Faydalı olduğuna inanıyorum. Kanalıma abone olursanız ve Instagram hesabımı takibe alırsanız çok mutlu olurum. Videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.